Merhabalar dostlar, 25 Temmuz 2025 arkadaşlar, bugün borsamız 0.40 civarında negatif kapattı. Bilin bakalım negatif kapatmasının en büyük sebebi kime ait? Tabii ki tahtacımız Bank of America. Toplamda bugün arkadaşlar net olarak 38 milyarlık bir işlem hacmi yakalamış Bank of America. Arkasından İş Yatırım 32 milyarlık, Yapı Kredi 30 milyarlık bir işlem hacmiyle ilk üçü paylaşıyor gözüküyorlar. Şimdi hemen şöyle Bank of America'nın en çok aldığına ve sattığına bakalım. İlk sırada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 317 milyon net işlem hacmiyle alım anlamında arkadaşlar Akbank almış gözüküyor. Garantiye baktığımız zaman 255 milyonluk net alış gerçekleşmiş. Bir maçta 214 milyonluk, İş CTR'de 182 milyonluk ve Vişne Madencilik'te arkadaşlar 133 milyonluk net alım gerçekleştirmiş gözükürken net satım yönünde baktığımız zaman Froto'da 291 milyonluk net bir satımı var gözüküyor. Koç Holding'de 281 milyon, Turkcell'de 246 milyon, Türk Hava Yolları'nda 191 milyon ve Şişeli'de 179 milyonluk net satışı var gözüküyor. Peki net alımda en fazla baktığımız zaman hangi firma var? Garanti net alımda 551 milyonluk alış, Tera Yatırım, Deniz Yatırım, Halk Yatırım ve Global Menkul Değerler net alımda arkadaşlar ilk 5'i paylaşan aracı kurumlarken Bank of America 1 milyar 107 milyon net satış yapmış arkadaşlar. En yakın rakibinin Info'nun iki katından fazla. Bakın Info 417 milyonluk, Bank of America 1 milyar 107 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Arkasından ilk iki sıranın dışında İş Yatırım geliyor. QNB Yatırım ve Ünlü geliyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun, bakalım neler olacak göreceğiz. Bu akşam arkadaşlar biliyorsunuz ki not arttırım kararı, iki tane büyük bankanın not arttırım kararı var yatırım şirketinin, takip etmekte fayda var. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.